Alevlenen o polemiği konuşuyoruz. Cem Toker, sizinle başlamak istiyorum. Ya ne oldu? Niye böyle bir polemik oluştu? E, davet edilip edilmemesi e, Murat Kurum tarafından niçin bu kadar çok önemsendi ya da Ekrem İmamoğlu niçin ısrarla e, bu konunun altını çizdi? Nedir bu polemiğin e, aslı astarı?
Valla bu polemiğe odaklanacağına Ekrem İmamoğlu bir iki kilometrelik bir ray hattının açılıp açılmamasına esas iki bin yirmide Sağlık Bakanı'nın İstanbul'da topladığı Covid'le mücadele planlaması toplantısına niye davet edilmediğini seçmenine hatırlatsa bence çok daha yararlı olur. Murat Kurum böyle malzemeler arıyor. Çünkü Murat Kurum son derece zayıf bir aday bence Ekrem İmamoğlu karşısında. Ee, yani normal şartlarda adil, hür, demokratik, şeffaf bir seçim e, olduğu takdirde e, Kurum İmamoğlu karşısında şansı çok çok düşük bir aday. Ama bu demek değildir ki Kurum seçimi kaybeder. Diğer etkenler ayrı tabii. Yani ben, ben bunun çalış, şey Ulaştırma Bakanı'na katılıyorum. Yani polemik malzemesi davet edildim, edilmedim, edilse katılacak mı? İmamoğlu'nun elinde o kadar çok malzeme var ki bu davete gelene kadar iktidarın kendisinin beş sene boyunca nasıl elini kolunu bağladığını, nasıl e, başarılarının önüne e, geçmeye çalıştığını, Covid döneminde yine bağış toplamayı belediyenin, iktidarın e, belediyenin bağış toplamasını yasakladığını, topladığı bağışları e, kullanmasını yasakladığını. Yani buna gelene kadar çok malzeme var. Ben bilmiyorum e, niye bu kadar şey oldu, e, gündem oldu bu konu. Davet etse ne olur, etmese ne olur. Hatırlayın, İstanbul gibi bir kentin ulaşımında birbirinden kopuk, İşte belediye yaparsa M harfi, efendim e, Ulaştırma Bakanlığı yaparsa U harfi. Ee, çıkıp caddeye yürümeden İstanbul Hava, Havalimanı'na gidemiyorsunuz bu çekişmeden dolayı ve alttan bir bağlantı bile yok. Yani İstanbul'da yaşayanlar bir gün yeni havalimanına bir gitmeye çalışsınlar bakalım. Ee, şey, e, Kağıthane bağlantısının kopukluğundan bahsediyorum. Yani malzemeden bol bir şey yok İmamoğlu için. Kurum da malzeme arayışında İmamoğlu'nun aleyhine kullanmak için işte böyle bu saçma sapan gerekçelerle e, gündem yaratmaya çalışıyorlar.
Peki.
Bence İmamoğlu'nun buna düşmesine gerek yok. Tekrar ediyorum. Dünyayı salgın kasıp kavururken İstanbul'daki toplantıya Sağlık Bakanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çağırmadı.
Vali katıldı, sağlık yetkilileri katıldı, İmamoğlu katılmadı. Yani bunları seçmene hatırlatmakta o Covid döneminde esnafın, vatandaşın neler çektiğini hatırlatmak bence İmamoğlu açısından daha yararlı bu, bu davete gidip gitmemeyi veya bunun polemik konusu yapıp yapmamaya.
Cem Toker, e, tabloyu görebiliyor musunuz? E, nasıl yorumluyorsunuz? E, ilk sorumu yönelteyim hemen size. E, bu tabloyu sizce Cumhur İttifakı iyi analiz etmiş midir?
Tabloyu çok net göremedim ama aklımda kaldı. Yani genel rakamlara bakarak iki bin on sekiz ile iki bin yirmi dört arasında e, C H P'nin
İstanbul muhalefetten yana oy kullanmış.
tamam e, bu da gayet normal. iki bin on sekiz iki bin yirmi dört arası e, herhalde Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizini yaşıyoruz. En ağır e, sığınmacı istilasını yaşıyoruz. Bunun getirdiği en ağır tabloları yaşıyoruz. Sığınmacı istilasıyla e, barınma sorunu, ekonomik sorun birbiriyle bağlantılı. Yani bunları bilmiyorum Kılıçdaroğlu ne kadar kullandı bu rakamları ama Erdoğan'ın kendi sözü var. E, böylesine derin bir ekonomik krizde Suriyelilere kırk milyar dolar harcadık, gerekirse bir kırk daha harcarız. Lan güzel. Malzeme yoktur herhalde ekonomik krizle sığınmacı krizi ve barınma krizini bir arada toplayıp da muhalefete bu kadar güzel bir malzeme veren bir rakam, bir söylem daha düşünemiyorum. Ee, dolayısıyla yani şey olsun veya olmasın, e, ittifak e, İstanbul'da olsun veya olmasın, e, şeyi, kampanyayı İstanbul sorunlarından çok trafik gibi, işte rezerv alanlar gibi, barınma sorunu, kira yüksekliği gibi Türkiye genelindeki makro sorunları gündeme getirmek, ben olsam, yani burada iki tane doçent var, siyaset bilimci. Ben sadece yaşadığım siyasi tecrübeye göre konuşuyorum. Ben olsam meseleyi İstanbul dışına taşırım. Erdoğan'ın da kurumun önünde veya arkasında ringe inmesini isterim İmamoğlu olsam. Hatta dün de Twitter'da yazdım. Yani siyaset bilimciler ne düşünür bilmem ama ben Ekrem İmamoğlu olsam yalnız kurumu karşıma rakip olarak, hani bir televizyon kanalında keşke demokrasilerde olduğu gibi gel kardeşim orada boş kaleye şut atacağına gel bir televizyon kanalında halkın önünde demokratik bir şekilde kozlarımızı paylaşalım. Sen projeni anlat, derdini anlat, ben anlatayım. E, vatandaş da sandıkta hakem olsun. Sadece kurumu değil, Erdoğan'la beraber kurumu çağırırım karşıma. Siz ikiniz, ben tek.
Yani bu, bu özgüvene sahip olması lazım İmamoğlu'nun. Çünkü karşı taraf o kadar güzel malzeme veriyor ki verdiğini bildiği için de kaçıyorlar zaten böyle bir hesaplaşmadan. Ee, bu, bu, bu hesap, yani hesaplaşma derken televizyonda halkın önünde bir tartışma programında seçimden önce bunu yapmaktan Erdoğan da kaçıyor. Tabii Erdoğan izin vermediği için kurum da kaçıyor. Tek adam rejimlerinde bunu yıllar önce söylemeye başladık. Tek adam rejimlerinde ikinci bir adamı kolay kolay bulamazsınız. Bırakın iç, ikinci adamı, bir nokta yirmi beşlik adamı bile bulamazsınız. Onun için gitti. Siyasette ağzı lafan adaylar arasında yok ki öyle bir aday şeyde, A K P'de. Öyle bir adam bulamıyor ki Erdoğan. E, dolayısıyla gitti bir işte bakanlık yapmış. İki kelimeyi bir araya koyamayan, e, geçti Bolu'nun pazarı falan diyen, e, halka hitabeti zayıf e, ve samimiyetsiz görünen bir adayı aldı getirdi. İşte çorba morba kampanyasıyla işi götürmeye çalışan bir kurum var. Onun için e, bakmayın şeyin işi, e, İmamoğlu'nun işi ittifak olsun veya olmasın gayet kolay. Ve konuyu e, şey dışına taşıması lazım. Sadece İstanbul İstanbul dışına taşıması lazım İmamoğlu'nun. E, ve konuları da
Yani İmamoğlu'nun İstanbul'u kazanacağını, hatta tüm Türkiye'ye e, açılması gerektiğini söylüyorsunuz. Yani muhalefetin şu arkamdaki tabloya, e, az önce gösterdiğimiz tabloya güvenip sırtını dayayabileceği bir tablo olarak mı görüyorsunuz?
ben mevcut konjonktürün İmam şeyden Erdoğan'dan yana olmadığını düşünüyorum. İstanbul'u Kılıçdaroğlu ikinci turda o rakamlarla Erdoğan'ı yendiyse İmamoğlu haydi haydi yener diye düşünüyorum. Ee, yani İmamoğlu Kılıçdaroğlu'ndan daha e, kapsamlı, daha güzel bir kampanya yapma fırsatına sahip. Üstelik de beş yıllık bir şeyi var, sicili var kullanabileceği. Bütün olumsuzluklara rağmen. Şimdi Burak Bey ke- ke- kendi görüşünü tabii ki paylaştı ama ben de şunu söylemek isterim. Türk milleti bazılarımız hariç e, bilhassa esnaf, ekmeğini taştan çıkaran insanlar Covid döneminde unutamadıkları bir travma yaşadılar. Ben onu hatırlatmanın faydalı olacağını zannediyorum. Bunu mağdur edebiyatı yapsın diye de kullanmasın. Ama eli kolu bağlandı Büyükşehir Belediyesi'nin. Pek çok belediyenin. Hatırlayın Eskişehir'de, Adana'da belediyeler aşevleri açtılar, onları kapattı şey, e, merkezi yönetim.
Toplanan bağışların dağıtılmasının önüne geçti. Siz bir de gidin, yani maaşı otomatik yatanlar dışında ekmeğini taştan çıkaran esnafın Covid döneminde e, sokağa çıkma yasaklarında ne, dükkanını kapatıp da Ankara'dan kuruş alamayan esnafın neler çektiğini onlar daha unutmadılar. O daha yakın geçmişte olmuş şey. Ve burada da bakın Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde bütün dünyayı o pandemi sardığında, Amerika'da falan merkezi yönetimler yerel yönetimlerin elini güçlendirdi. Bağış dağıtmakta, yardım etmekte, onu yapmakta, bunu aşevleri açmakta. Burada Türkiye'de bu İmamoğlu kompleksinden dolayı Ankara tam tersini yaptı. Belediyelerin elini kolunu bağladı. Ve bunu hatırlatmakta ben zarar olduğunu zannetmiyorum ama yarar olduğunu zannediyorum. Tekrar söylüyorum, Cumhuriyet tarihinin sonu nerede biteceğini bilmediğimiz açık ara en ağır ekonomik krizindeyiz ve İmamoğlu da çekirdekten siyasetçi. O eline mikrofonu aldığı zaman e, vatandaşa hitabeti, diyalog kurması, empati yapması, damardan girebilmesi kurumu yaya bırakır. Onun için konuları e, kurumun sorumluluğunda olmayan ama Erdoğan'ın sorumluluğunda olduğu konuları gündeme getirip onun üzerine kampanya platformunu kurması benim benim açımdan, benim görüşüme göre e, İmamoğlu için daha e, yararlı, daha oy getirici olur diye düşünüyorum.
Peki. E, bu bağlamda e, adayların kampanyası nasıl ilerliyor sizce? Aynı zamanda programı açarken sorduğum soruyu da peşine sormak istiyorum. Yani İstanbul seçimini konuşmakta sizce haklı mıyız? E, çünkü kritik bir seçim ve çıkacak sonuç sizce de e, bir Nisan'dan itibaren iki bin yirmi sekize giden o süreçteki e, tüm atmosferi, siyasi eğilimleri e, şekillendirecek bir sonuç mudur?
Şimdi İstanbul seçimi üç siyasetçiyi çok ilgilendiriyor. Erdoğan'ı şu açıdan ilgilendiriyor bence. Erdoğan ne kendisine ne kendi tabanına ne de kendisine destek veren ve İstanbul Büyükşehir'den nemalanan, beslenen tarikatlara, cemaatlere, basın yayın kuruluşlarına ikinci defa İstanbul'u kaybetmeyi izah edemez. Ee, onun için e, Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerine, Cumhurbaşkanlığı seçimine ne kadar önem veriyorsa İstanbul'u kazanmak için ona, İstanbul seçimine de Erdoğan o kadar önem veriyordur.
İkinci siyasetçi tabii ikisi de C H P'de, e, İmamoğlu ve Özgür Özel için çok şey ifade ediyor. Özgür Özel yeni Türkiye'nin ana muhalefet partisine genel başkan seçilmiş genç bir isim. Kılıçdaroğlu'nun iki bin on dokuzda bıraktığı çıtanın altına düşmek istemeyecektir. Türkiye genelinde, hele hele İstanbul'da kaybetmek istemeyecektir. İmamoğlu için bence siyasette tamam mı devam mı seçimi e, şeklinde İstanbul'u kaybederse İmamoğlu'nun e, C H P genel başkanlığına oynama hayalleri büyük bir olasılıkla biter. E, öte yandan iki bin yirmi sekize yönelik bir hedefi olduğu da kesin, kabul etsin veya etmesin, o hayal de ağır bir darbe alır. Çünkü iki bin yirmi sekize kadar seçim yok. O, bu açıdan çok enteresan bir seçim bu. Üç siyasetçinin e, geleceği açısından. Şimdi genel olarak bakalım partilere. E, sadece İstanbul açısından değil, A K P'nin Türkiye açı, Türkiye toplamında alacağı oy e, şeyde Mayıs, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte aldığı toplam oyun altına düşerse, yani yüzde otuzlara veya yüzde otuzun altına düşerse bu Türkiye genelindeki ağır ekonomik kriz ve sığınmacı sorununun getirdiği sorunlardan dolayı o da seçimden sonra Erdoğan'ın devamlı kullandığı yeni anayasa e, tartışmasına şekil verebilir. Bunun referanduma gidip gitmemesi, içeriği, şusu busu. Şimdi İstanbul'u kazanmak için dün bir programdaydım, yüzde kırk ikiye kırk iki gibi bıçak sırtında giden bir seçimde iki tarafında e, diğer partilerin seçmenlerinin oyuna, desteğine ihtiyacı var seçimi kazanabilmesi için. E, bunların başında da Yeniden Refah, Yeniden Refah Erdoğan'ın, A K P'nin uykularını kaçırır. E, Dem seçmeninin nereye gideceği de e, şeyin e, İmamoğlu ve C H P'nin uykularını kaçırır. Ama bakıyorum A K P'nin elinde bu iki partinin de seçmenini kendisine çekmek için daha fazla malzeme var. Yani sadece bakmayın Yeniden Refah işte bize iki tane ilçe verin de İstanbul'da aday çıkarmayalım falan demiş ama ben Yeniden Refah'ın ve Erbakan'ın oğlunun e, uzun vadeli oynadığını, A K, şey Erdoğan sonrası A K P veya dinci muhafazakar sağın e, boşluğunu doldurmaya yönelik politikalar geliştirdiğini ve e, ümit ettiğini zannediyorum.
O açıdan Erdoğan'ın elinde şu kozlar olabilir. Sadece hani yeniden Refah iki ilçe vermemiştir, onu bunu vermemiştir ama bakmayın seçimden sonra bürokraside, devlet yönetiminde yeniden Refah daha fazla e, şeyler, pozisyonlar, lütuflar sunabilir ve yeniden Refah da buna
O zaman bir işbirliği olacak mı diyorsunuz yani seçim öncesinde?
olacak demiyorum.
Olabilir.
Erdoğan'ın elinde evet bu desteği sağlamak için malzeme var.
Hı. Hı.
Dem'i kendi tarafına çekmek için de bence hala arka kapıdan hem C H P ile hem A K P ile DEM görüşüyordur. A K P ile de yeni gündeme gelecek bu yeni anayasa her neyse içinde ne varsa e, DEM'i yanına çekecek e, tatlandırıcılar kullanabilir Erdoğan.
Peki o zaman şimdi siz dediniz ki İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun ben rahat kazanabileceğini düşünüyorum. Bu denklemde nasıl olacak? Hem DEM Parti blok halinde DEM Parti'ye oy vermez de AK Parti'ye kayış olursa, Yeniden Refah'tan da bu öngörülerinizle kayış olursa buyurun.
Ben, ben, ben düzelteyim, yeniden kazanabileceğini düşünüyorum dediğimi zannetmiyorum ama öyle dediysem de kendimi düzelteyim. Yeniden kazanabilmesi için fazlasıyla malzeme var. Bunları doğru kullanır.
Ben notumu almışımdır, hemen bakayım. <laughs> Peki, notumu almışımdır.
<laughs>
Ee, yani ben benim e, algıladığım yani daha rahat Murat Kurum'a göre çok daha avantajlı ve kolay kazanabileceğini algılamıştım.
Tamam. Tamam. Yok. Hatta hatta şunu da dedim, Murat Kurum ne kadar zayıf görünse bile bu demek değildir ki seçimi kaybedecek anlamına gelmez.
Hı. Hı hı.
Çünkü <laughs> kurumdan daha büyük tehlike var. Kurul. Üç harfli kurullar var. Sicili belli. Ee, yani T R T'nin mesela şeye tarafgirliğini görüyoruz. Y S K'nın on altı Nisan iki bin on yedi'de aldığı kararı görüyoruz. otuz bir Mart iki bin on dokuzda aldığı yenileme kararını görüyoruz. Ee, üstüne üstelik C H P'nin İstanbul'da yeni bir yöne, il yönetimi var. Ayrı, ayrıca dezavantajlar arasında e, C H P, bölünmüş bir C H P var. E, Kılıçdaroğlu'cular var, İmamoğlu'cular var ve bakalım Özgür Özel'ciler var mı yok mu? Daha bunlar var. Mesela ben şunu sorguladım hep. Geçen hafta İstanbul gibi bir ilin ilçelerindeki aday tanıtım törenine ben Kılıçdaroğlu'nun da katılıp partisinin adaylarına destek olmasını beklerdim ama gelmedi. Özgür Özel de gelmedi.
Dolayısıyla yani ne, ne yani ben C H P'nin iç işlerine hakim değilim. Dışarıdan takip edebildiğim kadarıyla e, işte şöyle söylentiler de var. Kılıçdaroğlu'nun bir Nisan sonrasına yönelik planları var, şunlar var, bunlar var. Yani iki tarafında avantajları var, dezavantajları var.
Ben bu arada cümlenizi buldum.
Ama
İttifak olsun ya da olmasın İmamoğlu'nun işi kolay demişsiniz. <laughs> Ben oradan yola çıkıp soruyu yöneltmişim.
işi kolay. Evet, ittifak olmasa da işi kolay.
Hı hı.
Malzemesi bol.
Hı.
E, ben Kılıçdaroğlu için de bunu söylüyordum. Keşke İmamoğlu'nun şey özür dilerim, e, iktidarın verdiği bu kadar malzemeyi Kılıçdaroğlu seçmene yönelik inandırıcı bir şekilde kullansaydı seçimi kazanma olasılığı daha yüksekti.
Hı.
E, ama kullanmadı. Şimdi İmamoğlu'nun elinde de bu malzeme var ama Erdoğan'ın da Erdoğan da yani Türkiye'nin en yetenekli siyasetçisi. Dün, dün ne dediği bir şey diyorsa onu inkar edip tam tersini yapıp yanına çekebilir. Ama malzeme açısından bakın, iktidar partisi o kadar çaresiz ve zayıf ki Kurum hala neyle vuruyor? İşte beş sene önceki işlerine yaramayan malzeme. C H P eşittir P K K eşittir H D P, işte D E M, M hala
İşte o işe yaramıyor mu? Biraz orayı konuşalım mı şimdi? Yani e, bu, bu söylem aslında yerel seçimin en çok konuşulan, en çok tartışılan başlıklardan e, birincisi belki de DEM Parti C H P ilişkileri ve e, bir netlik de e, o konuda var mı? Şimdi biz ne konuşuyorduk? Bundan üç hafta önce, iki üç hafta önce C H P ile DEM Parti işbirliği yapacak mı diye konuşuyorduk. Sonra Başak Demirtaş'ın adaylığını konuştuk. Ardından e, Beştaş'ın adaylığını konuştuk. Sonrasında iki partinin birbiriyle yaşadığı polemiği konuşmaya başladık. Ama şimdi hala mesela Murat Kurum dün e, diyor ki e, konuyla ilgili açıklamasında Kandil uzlaşısının adayı İmamoğlu'dur diyor. E, kent uzlaşısı e, tamam ama Cumhurbaşkanı da aynı söylemi devam ettiriyor.
hala onu söylüyor. Söylesin.
Kirli ittifak.
Bu da malzeme.
Peki şimdi niçin peki e, Cumhuriyet Halk Partisi Kandil'le ilişkilendiriliyor? Özgür Özel e, DEM Partisi üzerinden e, sert söylemlerde bulundu. Yine DEM Parti e, Tuncer Bakırhan Özgür Özel'e Özgür Efendi diye iktidarın dili, Cumhurbaşkanı diliyle yüklenmişken yani bir işbirliği var mı yok mu? Bu polemik niçin bu kadar sürüyor ve Cumhuriyet Halk Partisi e, şu an niçin Kandil'le ilişkilendiriliyor? Yani az önce programın içerisinde demiştim ki yerel seçim süreci ama genel seçim havasında gidiyor derken bunu söylemek istedim. Tüm dinamikleriyle, tüm polemikleriyle ve kavramlarıyla. Dolayısıyla bu hala bir belirsizlik taşıyor mu? İstanbul seçimine etkisi ne olur?
Valla ben olmaması gerektiğini düşünüyorum. İlk seçim, yani ne yapacaklar? Bir sonraki adım Öcalan mektubu okutsunlar T R T'de bu senede. Çaresizlikten başka İmamoğlu'na ve C H P'ye karşı kullanacakları herhalde doğru dürüst malzeme olmadığı için yine buna sarılıyorlar.
Ama çalışmadı bu iki bin on dokuzda.
Genel seçimde
E, yani
e, onların so işte ben de deyip duruyorum ya, e, İmamoğlu'na malzeme veriyor. Arkadaş sen arıza mısın? Hala bununla mı geliyorsun benim karşıma? Yani bunu demek o, hani su faturalarını P K K'lılar toplayacaktı. Çok şey, çok kolay. Süleyman Soylu'nun mahkemeye gönderdiği savunmayı kullansınlar. beş yüz tane terörist vardı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Ben onu öylesine söyledim. Siyasi ifade özgürlüğümü kullandım e, falan diye e, politika gereği söyledim. Yani bunu seçmenin önüne serseler zaten e, bakmayın e, muhalefete şey, iktidara oy verecek e, vicdan sahibi, aklı başında seçmen kitlesi var. Ama yüzde bir, ama yüzde iki, ama yüzde üç. Rakamlara hakim değilim ama e, iki bin on dokuzda ikinci şey İstanbul seçiminde farkın artmasına onlar neden oldu.
peki.
Yani bu haksızlığa karşı, bu itham ve iftiralara karşı duran bir e, iktidar seçmeni taraf değiştirdi. İmamoğlu'nun yanında durdu. Yani ben e, tekrar ediyorum, yani e, Erdoğan'ın daha avantajları var bu seçimde kullanabileceği ama İmamoğlu için de çok malzeme var.
Şimdi
Bakalım önümüzdeki bir ay içinde.
Peki, şimdi Cem Toker, e, Berkese'nin değerlendirmelerini de e, elbette değerlendirmenizi istiyorum. Göz önünde bulunduralım. Aynı zamanda İstanbul için sizce şu anda bu denklemde hangi partinin adayı kilit rolde?
Az önce söylediğim gibi e, yeniden Refah A K P adayının uykularını kaçırır. E, Dem adayı e, C H P adayının uykularını kaçırır. Burada bilmediğimiz e, bir şey var. Zafer Partisi'nin adayı henüz tam yani kampanya döneminde kendisini göstermedi henüz ama onun kimden oy götürebileceğini e, siyaset bilimcilere sormak isterim. Bir temennimi söylemek isterim.
Şimdi hemen yönelteceğim soruyu. Buyurun.
Keşke, keşke, keşke bu olmayacak bir şey ama e, yerel seçimlerde iki turlu olsa, çünkü matematiksel olarak hiç olmazsa büyük şehirlerde e, iki turlu olmalı ki e, dört seçmenden, beş seçmenden birinin oyunu alan kişi e, belediye başkanı seçilebiliyor bu e, tabloda. Ama iki turlu olursa en az yüzde elli oy almış Cumhurbaşkanı gibi e, kişi siyaseten o kenti daha kolay, daha iyi yönetebilir. Son bir şey olarak şunu, son cümlemi söyle, evet, son, son noktayı söylemek isterim.
Cem Toker, son cümleyi alayım. E, artık şey kapanışa geçiyoruz. Buyurun.
Ya e, listenizde tam bütün bağımsız adayları e, yansıtın ekrana ya da hiçbirini yansıtmayın.
Ya da yansıtmayın. Şimdi
Tarihte ilk defa kendisini liberteryen olarak tanımlayan Liberal Demokrat Parti'de e, bir Doktor Merve Karataş'ı bağımsız aday olarak gösterdi. Bakalım, tabii ki sembolik bir şey e, ama gençler arasında artan bir e, eğilim, liberteryen siyasete eğilim. Onu ölçmek için biz de bir aday gösterdik. Çok teşekkür ederim bu fırsatı.